Alanya Eski Belediye Başkanı Hasan Sipahioğlu, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Ekrem Kalan'ın özel danışmanı oldu. Rektör Kalan, kendisine danışmanlık hizmeti verecek Sipahioğlu'nun atanması ile ilgili kararı bir Mayıs Cuma günü imzaladı. Eski Başkan Sipahioğlu bu imza ile birlikte resmen Rektör Kalan'ın özel danışmanı olarak göreve başlamış oldu.
Bunun yanı sıra burada ve Gazipaşa'da Turizm Meslek Yüksekokulu ve Gazipaşa Meslek Yüksekokulumuzda ikram hizmetlerimiz var. Dolayısıyla
Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde Rektör Kalan'ın atanması ile birlikte önemli görev değişimleri oldu. Rektör yardımcıları ve özel kalem müdürlüğünde üst üste atamalar oldu. Son atama ise bu yönüyle dikkat çekti. Sipahioğlu'nun hangi alanlarda danışmanlık yapacağı henüz açıklanmadı. Hukukçu kimliği kadar üniversite kuruluş çalışmasındaki deneyimiyle de dikkat çeken Başkan Sipahioğlu'nun Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde ne kadar mesai harcayacağı şimdilik bilinmiyor.
de finansman noktasında karşılaşılan zorluklar nedeniyle bu ihtiyaç giderilememiş.
Hatırlanacağı gibi Hasan Sipahioğlu görev döneminde Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi'nin kuruluşuna öncülük etmişti. Dönemin kurucu mütevelli heyeti ve akademik kadrosu Sipahioğlu'nun görüşleriyle oluşmuş, üniversitenin yapımı ve işletilmesi sürecinde de Sipahioğlu aktif rol almıştı.